Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin, savaş başlatmadık, savaşı sonlandırmaya çalışıyoruz. Rusya Devlet Başkanı Putin, devlet ödüllerinin verildiği bir törendeki konuşması sırasında bize sıklıkla Rusya'nın savaş başlattığını söylüyorlar. Hayır, Rusya'nın yaptığı özel askeri operasyon yardımıyla bize karşı, halkımıza karşı sürdürülen savaşa son vermeye çalışmak dedi. Putin, Donbas bölgesinin halkına atıfla, bahsettiğim halkın bir kısmı tarihi adaletsizlikten dolayı Rusya devletinin sınırları dışında kalmıştır. Fakat bu, onları bizim halkımız olmaktan çıkaran bir şey değil vurgusunu yaptı. Rusya Devlet Başkanı, Rusya bu insanları korumak için her şeyi yapıyor ve tabii ki gelecekte de bunun için gereken her şeyi yapacak diye ekledi. Bunun yanında ülkesinin zor zamanlardan geçtiğini kaydeden Putin, buna karşın çok özel bir dayanışma içindeyiz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.